Animanya TV.
Ha, çok sıkıcı. Bu yapbozu biraz heyecanlı hale getireyim. <laughs>
Ha? Burada bir parça daha olması lazımdı.
Hı.
En son salonda oynamıştım. Orada mı kaldı acaba?
<laughs> Defne, sen yapbozu ararken ben de mutfakta biraz atıştırıyorum. Bulursan haber ver, tamam mı?
Efe yapbozun son parçasını camdan aşağı attı.
Ne?
Defne de salonda parçayı arıyor. Asla bulamayacak.
Kayıp parçayı nasıl alacağız?
Kim bilir dışarıda nerededir?
Biz dışarı çıkamayız ki zaten.
Dışarısı çok tehlikeli.
Orada başımıza her şey gelebilir.
Yapboz parçası çok yakında olmalı. Helikopter, sen pencereden çıkıp hemen alabilirsin.
Ya rüzgar beni alıp uzaklara götürürse, ya köpek yakalarsa? Yok Ela, ben yapamam, çok üzgünüm.
Tamam helikopter, üzülme. Ben inip bakabilirim. Tabii sizin yardımınızla. Hı? Aha! Parçayı buldum.
Yaşasın!
Defne çok sevinecek.
Aha! Parçayı alıp Defne'ye sürpriz yapacaksınız, öyle mi? Olamaz.
Aa!
<laughs> Alın size sürpriz. Hem yapboz hem oyuncak kayboldu artık. <laughs> Defne'yi çağırayım da görsün oyuncaklarının hareket ettiğini.
Ela'yı hemen kurtarmalıyız.
Olmaz olmaz, dışarısı çok tehlikeli.
Evet, olmaz.
Dışarı çıkmaktan çok korkuyorum ama Ela'yı orada bırakamayız. Pencereyi açın, ben gidiyorum.
Çok cesursun helikopter.
Yaşasın. Evet helikopter.
Evet, harikasın. Yaşasın.
Geliyorum Ela.
Aa, helikopter.
Sana bir sürprizim var Defne.
Aa, ne sürprizi bu?
Hızlı olalım, geliyorlar.
İşte sana sürprizim.
Aa, Efe, çok teşekkür ederim. Sürprizine bayıldım. Parçayı bulmuşsun.
Ha? Ne? Aa, evet.
Efe, canım arkadaşım benim. Yapbozumuzu tamamladık. Yaşasın.
Yaşasın tabii. Canım arkadaşım.
Animanya TV. Of, nereye koydum bu resmi? Buraya mı düştü acaba?
Defne bugün yok sanırım. Belki birini uzanıp yakalayabilirim. İşte yakaladım seni.
Aa!
Bunlar niye hareket etmiyor ki?
Efe,
Ha?
sen ne yapıyorsun benim odamda?
Aa, Defne, yani sen de mi buradaydın?
Neden elinde benim oyuncağımı tutuyorsun Efe?
Ha, bu mu? Bıraktım.
Zaten canım sıkkın. En sevdiğim oyuncaklarımın resmini çizmiştim. Masanın üzerine bıraktım ama şimdi bulamıyorum.
Oyuncaklar almıştır kesin.
Saçmalama Efe. Aa, sen aldın değil mi? Böyle pencereden girdiğine göre dün de girip resmimi aldın. Anneme bu yaptığını anlatacağım Efe.
Yapma Defne, lütfen.
Anne, Efe resmimi almış vermiyor.
Defne, ben resim görmedim. Lütfen ya.
<laughs> Efe fena yakalandı. Bu da ona bir ders olsun.
Çok ilginç. Dün Defne'nin yaptığı resmi ben de görmüştüm. Efe dün hiç buraya gelmedi ki.
Evet, bunu Efe yapmış olamaz. Demek ki resim gerçekten kayboldu. Onu hemen bulmalıyız.
Bence gerek yok. Efe bu olaydan sonra buraya asla gelemez. Biz de rahat ederiz.
Efe yaramaz bir çocuk tamam ama Defne resmini bulamazsa çok üzülür.
Ayrıca yaramaz da olsa haksız yere suçlanmasını istemeyiz, değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Hadi aramaya başlayalım. Polis, vos vos, siz yatağın altına girip orayı iyice arayın. İtfaiye ve ambulans, siz de kitaplığın arkasına ve diğer yerlere bakın. Ben Ela ile birlikte rafları arayacağım. Helikopter, sen de odanın içinde uçup havadan arama yap.
Helikopter göreve hazır. Hadi arkadaşlar.
Aa! Aa!
Hı?
<laughs>
Ela, bir sorun mu var?
Yok, yok. Neden sorun olsun ki?
Resmi bulmak için epey isteksiz gibisin.
Hayır, arıyorum işte.
Elacığım, sanırım bana söylemen gereken bir şey var. Ela,
Efendim?
sen resmin nerede olduğunu biliyorsun değil mi? Efe mi aldı? Gördün mü onu?
Yok, Efe almadı.
Nerede peki biliyor musun?
Burada.
Arkadaşlar, aramayı bırakın. Resmi bulduk.
Yaşasın. Neredeymiş?
Şeyde, kitapların...
Resmi ben saklamıştım.
Hı?
Bakmayın öyle, doğru duydunuz. Resmi ben sakladım.
Neden böyle bir şey yaptın Ela? Bak, Defne ne kadar üzüldü.
Ben de üzüldüm.
Neden?
Bakın, hepiniz varsınız resimde ama ben yokum.
Bu benim resmim.
Sanırım Defne sana özel bir yer ayırmış Ela'cığım. Üzülme Ela, sadece bir anlık kıskançlığa kapılıp bir hata yaptın. Ama bize yalan söylemeyerek hatanı telafi etmiş oldun.
Hepinizden çok özür dilerim. Bir daha böyle kıskançlık yapmayacağım. Söz veriyorum.
Olan Efe'ye oldu. <laughs>
Arkadaşlar, Defne geliyor. Herkes yerlerine.
Efe, bir daha odama izinsiz girmeni istemiyorum.
Şimdi girebilir miyim?
Aha, girebilirsin.
Resmi ben almadım ama aramana yardım edeceğim. Bak, işte buldum. Resmin bu mu Defne?
Yaşasın. Evet bu, işte bu. Bak, güzel yapmış mıyım?
İşte fena olmamış. Bunu neden farklı çizdin?
Ben bütün oyuncaklarımı çok seviyorum. Ama Ela'yı çok daha fazla seviyorum. O yüzden onu ayrı çizdim.
Sizi gidi minik kıskanç oyuncaklar. Ela'yı kıskanıp resmi sakladınız değil mi?
Efe, kusura bakma. Boş yere seni suçladım.
Evet Defne, boş yere suçladın. Birkaç oyuncağını ödünç ver de barışalım.
Efe, sen de benim odama izinsiz girdin. Senin de özür dilemen gerekiyor.
Kazaydı o. Neden özür dileyeyim ki?
Hayır Efe, özür dilemeden oyuncak veremem sana.
Neyse, oyuncaklarından sadece birini ver o zaman.
Efe.
Tamam, özür diliyorum.
Tamam, özrün kabul edildi. Ayıcığı alabilirsin ama sadece bir günlüğüne.
Tamam. <laughs> Hı? Düşündüm de ben gitsem iyi olur. Anne!
Ne oldu şimdi bu çocuğa? Oyuncağı istedi, sonra da kaçıp gitti. Animanya TV. Hey çocuklar! Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Defneciğim, ne yapıyorsun kızım?
Resim yapıyorum anneciğim.
Anneciğim, mutfakta biraz işim var. Ben işi yaparken sen de kardeşinle ilgilenir misin?
Tabii, hemen geliyorum.
Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Hı? Vay!
Hı? Eyvah! Hayır.
Ela, ne oldu? Helikopter, hemen pencereyi kapat.
Aa, olamaz. Ucuz atlattık. Evet, az kalsın içeri giriyordu.
Tehlike henüz geçmiş değil arkadaşlar. Bakın yine bize bakıyor.
Elimi acıttın aptal şey.
Al sana.
Ah! Aa, olamaz.
Pencereyi kilitleyin, çabuk.
İşte yakaladım seni.
İmdat! Yardım edin!
Geliyorum helikopter, dayan. Ha! Ha!
Ah!
Bez bebek, seni fırlatacağım.
Tamam.
Hazır mısın? Aa!
Yuhuu! Ha!
Aman Allah'ım, ne oluyor?
Bizden birini yakalamaya çalışıyor.
Geri dönecek mi sizce?
Hiç şüphem yok. Mutlaka geri dönecek.
Ne yapacağız?
Galiba bir fikrim var. Hadi arkadaşlar, fazla vaktimiz yok. Ela, sen kabloları pencereye bağla. Helikopter, sen de Ela'ya yardım et.
Tamam.
Hadi gidelim. Hadi yapalım şu işi.
İşte tuzağımız hazır.
Anne! Anne!
Başardık arkadaşlar.
Yuhuu!
Yaşasın!
Hey, evet.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Eyvah, Defne geliyor. Herkes yerlerine.
Merhaba Aylacığım. Ben yokken canınız sıkılmamıştır umarım. Animanya TV. Hey çocuklar! Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.